Merhaba arkadaşlar, Lezzet Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok az bir malzemeyle hazırlayabileceğimiz hem çok pratik hem çok lezzetli harika bir tarifim var. Bu tarifi isterseniz günlerde 5 çaylarında veya çocukların beslenmesinde her yerde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Cici bebe bisküvisi, muhallebi ve çikolata sosunun bir araya geldiği harika bir tarif. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Malzemelerim hazır. Dilerseniz bir an önce pastamın yapımına geçelim. Bu tarifim için bir paket cici bebe bisküvisi kullandım. Şöyle sizin de görmüş olduğunuz gibi küçük bir kasenin içerisine 1,5 su bardağı soğuk sütü döktüm ve bisküvileri ıslatarak borcamımın içerisine diziyorum. Ben büyük boy dikdörtgen borcam kullandım. Tabi istediğiniz gibi yuvarlak veya farklı borcamlarda, tepsilerde kullanabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi bisküvileri tek tek süte batırıp tepsime diziyorum. Siz videomu izlerken ben de küçücük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videolarımı sevdiğiniz kişilerle paylaşarak da bana destek olabilirsiniz. Tariflerimi dener, olumlu veya olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınız inanın benim için çok kıymetli. Küçük bir emoji veya bir nokta da olsa yorumlarınıza çok değer veriyorum. Kanalımın büyümesi ve güzel bir yerlere gelmesi için sizin desteğinize çok ihtiyacım var. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ve bütün bisküvileri borcamıma dizdim. Kalan sütü üzerine çikolata sosunda kullanacağım arkadaşlar. Birkaç tane de bisküvi kaldı. Kesinlikle kalan malzemeler ziyan olmayacak. Bunu da pastamın yüzünü süslemek için kullanacağım. Şöyle göstereyim. Şimdi ise pastamın muhallebisini hazırlamaya geçtim. Bunun için uygun bir tencerenin içerisine 1 litre süt, üzerine 3 yemek kaşığı un ve 2,5 yemek kaşığı nişastayı ilave ettim. 1 su bardağı da toz şekerini ilave ettikten sonra ilk önce topaklanmaması için şöyle güzelce karıştırdım. Daha sonra ocağımı orta ateşte açtım ve kaynayana kadar sürekli karıştırdım. İçerisinde un ve nişasta olduğu için çok kısa bir sürede topaklanabilir. Bunun için sürekli karıştırmaya dikkat edelim arkadaşlar.
Ve katılaşmaya başladı. Ve hiçbir şekilde topaklanma olmadı. Görüyorsunuz, çok güzel, kıvamı çok güzel oldu. Kaynadıktan sonra şöyle 1-2 tık daha kaynadıktan sonra ocağımın altını kapatıyorum. Muhallebim tam istediğim kıvamda oldu. Ocağımın altını kapattım. Üzerine 1 yemek kaşığı margarin ve 1 paket vanilyayı ilave edip margarin eriyene kadar karıştırdım. Ve muhallebi hiç soğumadan sıcak sıcak bisküvilerimin üzerine döküyorum. Ve spatula yardımıyla her tarafına eşit olacak şekilde muhallebimi yaydım. Muhallebinin kıvamını buradan da daha yakın görüyorsunuzdur. Kesinlikle bir topaklanma yok. Kıvamı çok güzel oldu. Tariflerimin yapılışını ve malzemelerini ayrıntılı bir şekilde açıklama kısmına yazıyorum. İsterseniz oradan da bakabilirsiniz. Şimdi ise şöyle borcamımı bir kenara alıyorum ve pastamın çikolata sosunu hazırlamaya geçiyorum. Bunun için uygun bir tencerenin içerisine 4 yemek kaşığı şeker, üzerine 1,5 yemek kaşığı un ilave ettim. Daha sonra 2 yemek kaşığı da kakao ilave ettim. 1 su bardağı su ve 1 su bardağı süt ilave ettim. Ben kakaolu sosumu gördüğünüz gibi kendim hazırladım. İsterseniz hazır kakaolu soslar da kullanabilirsiniz. İkisi de aynı kıvamda olacaktır. Hangisi varsa veya hangisi kolayınıza gelirse kullanabilirsiniz. Yine muhallebimde olduğu gibi hepsini karıştırıyorum. Daha sonra ocağımı orta ateşte açıyorum. Topaklanmaması için sürekli karıştırıyorum. Kaynadıktan sonra şöyle 4-5 dakika daha kaynatıyorum, İstediğim kıvamı bulması için. Bu arada sürekli karıştırmayı ihmal etmeyelim arkadaşlar. Daha sonra ocağımın altını kapattım ve çikolata sosumu soğumaya bıraktım. Ama kabuklanmaması için ara ara karıştıralım.
Şöyle çikolata sosu soğuduktan sonra hazırlamış olduğum pastanın üzerine yine aynı şekilde döküyorum ve spatula yardımıyla yine her tarafına eşit şekilde yayıyorum. Daha sonra pastamı ben 1 saat, 1,5 saat kadar soğumaya bıraktım. Eğer zamanınız varsa 3-4 saatte dinlendirebilirsiniz. Pastam soğuduktan sonra birkaç tane cici bebe bisküvimden kalmıştı. Bunu mikserimle şöyle parçalıyorum. Küçük parçacıklar haline getiriyorum. Daha sonra pastamın üzerini süslemek için kullanıyorum. Tabi isterseniz farklı şekillerde de süsleme yapabilirsiniz. Ben kalan bisküvileri bu şekilde değerlendirmek istedim ama eminim bu pastanın üzerine Hindistan cevizi çok yakışır. Ve şöyle birkaç saat dinlendirdikten sonra pastam servise hazır. Ben bu şekilde büyük büyük dilimlerde diliyorum. İsterseniz farklı şekillerde veya daha küçüklerde de dilimleyebilirsiniz. Sadece 1 veya 1,5 saat kadar dinlendirdim. Bu şekilde bile gördüğünüz gibi kıvamı çok güzel. Şöyle kıvamını daha yakından da göstermek istiyorum arkadaşlar. Ve bu pastamın kıvamı tam yerinde. Gerçekten çok lezzetli, çok pratik bir tarif. Şöyle kıvamını daha yakından da göstermek istedim ama kesinlikle bir dilim yetmez. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun.